Abla Spotify özeti çıkmış, Allah aşkına bize de göster. Tamam para ver okuyayım canım. Tamam pes ediyorum, size göstereceğim. Ama çok korkuyorum aşkolar. Yemin ederim seçim sonuçlarını bu heyecanla beklememiştim. Aslında az çok kimin ilk sırada olacağını tahmin ediyorum ama bazen sürpriz bir şekilde listeme alakasız isimler girebiliyor.
Sarısın filizlerin yıldız geliyor, yıldız geliyor.
Hadi bismillah karnemize bakalım aşkolar.
I would never let you in my
Bombastic side eye. Criminal.
Merhaba Dramatik Kürt, siz misiniz?
Buyur canım benim. Yemin ediyorum bizimkiler bunu görse ne der biliyor musun?
Kız Kadriye, sen demiyor muydun ben çok çalışıyorum ama yine de vakit yetmiyor bana diye. Yeminle bu kadar dakika eğitim yıllarındaki ders çalışma sürenin toplamından çok daha fazla. Ne yapıyorsun sen üç milyar dakika el alemin uygulamasında he? Göt mü veriyorsun söyle, yoksa aşirete haber salar seni pusinden tavana asarım. Kahpe seni.
Pıttık Gül teyze havalı kızlar ders çalışmaz. Lana Del Rey Summertime Sadness dinler. Çünkü o gün tarlada yedi yüz tane fıstık fidanı dikiyordum. Lanet olsun çok seksiyim.
Oh my god, it's not funny.
Teyze, amca, ortam bomba. Çocuk çoluk orta.
In a drop top ride with you, I feel like Scarface.
Evet bitti bu kadardı. Size birazdan iki bin yirmi üç özetimi de göstereceğim. Gerçi pek bir fark yok. Bu sene Sabrina ve Britney listeye eklenmiş, onun dışında hep müzik zevkim aynı. Aşkolar bu arada aranızda bunu diyenler kesin olacaktır, o yüzden baştan söyleyeyim. Ice Spice neden listede yok? Çünkü listedeki ilk beşi o kadar çok dinliyorum ki Kezban Buz Baharat'ın listeye girmeye hiç şansı yoktu yani. Aşkolarım bu arada bu çerezlik bir videoydu. Asıl video çok yakında geliyor, o yüzden abone olup like atmayı unutmayın, sizi seviyorum.
Hey everyone, um, ah, I'm already crying. I'm gonna try and do this with composure.
Kanalımı beğendiyseniz like atıp abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sıradaki video için fikirlerinizi yorumlara yazın, sizi seviyorum.